En yaşlı ve en genç adaylarımız.
Mustafa amca hoş geldiniz. Biz. Gel. Şöyle alayım Mustafa amca.
Oran tam karşı.
Şuraya oturalım. Olur olur, şu karşıya alalım.
Karşıya geç.
Nasılsın, iyi misin?
İyi, çok şükür.
Nasıl geçti? Gençlere teşvik olma anlamında ve okumanın yaşı olmaması anlamında, herkese teşvik olması anlamında bu buluşmalarımızı yapıyoruz, yapıyoruz biz. Bu sene Y K S sınavına biliyorsunuz T Y T'ye üç milyon yüz yirmi bin aday başvurdu. üç milyon üzerinde aday başvurdu. Ve yüz on bine yakın okulda, yüz yetmiş beş bin salonda, yedi yüz bin üzerinde görevli artı sahadaki görevlilerle beraber bir milyona yakın görevlinin organize olarak yapmış olduğu bir sınav. Ö S Y M olarak artık biz, e, devletin sınav merkeziyiz. altmışa yakın biz bu sene sınav yapacağız. on üç milyon üzerinde aday adayımız var bu sınavlarda. Dolayısıyla da sınavlarımız yavaş yavaş da bu yeni bilgi olması anlamında da dijital sınavlara doğru da eviriyoruz. Cumhurbaşkanlığımızın öncülüğünde dijitalleşme başladı biliyorsunuz tüm kurumlarda. Bu anlamda da bizler de Ö S Y M olarak buna destek olarak destek yapıyoruz. Mustafa amcacığım, sınava girdin.
Evet.
Nasıl geçti sınavınız?
İyi geçti ama tabii. Sen de
on yedi Temmuz'da açıklayacağız. on yedi Temmuz'da açıklayacağız sınav sonuçlarını inşallah. Hedefiniz ne?
bilgisayar şey
Ha, bilgisayar programcılığı, bilgisayar alanında çalışacak.
Sınav güzel geçti ama ben hani bu sınavda önceliğim bir yeri kazanmak değil, o ortamı, o atmosferi yaşamak için girdim. Çünkü ben hani bu sene Y K S'ye fazla çalışamadım. Önceliğim benim lisemi bitirmekti. Açık öğretimden ben lisemi okudum.
Hı, hı. Tamam.
Ee, dediğim gibi hani önceliğim benim lisemi bitirmekti. Lise kredilerimi neredeyse tamamladım. İnşallah bu sene mezun olacağım lisemden.
Hedefin ne?
Hedefim nükleer tıp fiziği.
Oo, çok güzel, çok güzel. Hangi üniversite?
Üniversite İstanbul Cerrahpaşa istiyorum ama bilmiyorum, gene de inşallah gelir.
Karar verirsin. Akranlarına, arkadaşlarına tavsiyen nedir?
Gerçekten çevreye uymak değil de derslerine güzel çalışmaları.
Eyvallah, eyvallah. Bizim için siz çok önemlisiniz.